Ama yani o şekilde düşünme lütfen.
Ne şekil düşüneceğim başka? Resmen beni burada bırakıp kaçtın. Bir de utanmadan gelmiş akıl istiyorsun.
Hakkı dayı yapmam öyle. Yapma Hakkı dayı. Allah aşkına burada bırakır mıyım ben seni? Burada bırakacak insan mıyım? Aşağıda yangın vardı ya, ben panikle çıktım o odadan. Seni burada bırakmışım gibi oldu. Kaldın sen burada. Ama ha ne olacak ki zaten? Duman gelecekti. Boğulacak mısın? Dumandan mı boğulacaktın yani? Sen nefes alıyor musun bir şekilde? Ya da nereden nefes alıyorsun acaba? Bir de etin ne budun ne senin? Yerim ben seni. Göbek yaparım en olmadı seni ya. Göbek yaparım karnına dolaştırırım seni ya. Hakkı dayıma bak benim be.
Mecnun?
Yavuz abi.
Me Mecnun. Mecnun sen ne yapıyorsun? Sen kendi kendine mi konuşuyorsun?
İyi ne? Yok, kırlentle konuşuyor.
Ha eyvallah. Ben çünkü kendi kendine konuşuyorsun diye.
Yok abi niye kendi kendime konuşayım? Deli miyim ben ya?
İşte ben onu düşündüm. Mecnun acaba deli mi dedim. Mecnun ben çok fenayım.
Ha belli. Anlaşılıyor. Meyve suyu mu o içindeki?
Sardırdım da.
Ne oldu ki? Hayırdır?
Oğlum çok kötüyüm. Nasıl anlatayım? Yani al. Yani diyeyim ki ben sana dışarıda kar yağıyor. Benim içimde yağmur.
Kar iyidir ama ya Yavuz abi mikropları kırar hep.
Sen laf mı sokuyorsun bana?
He, anlaşılıyor mu çok?
A- arkadaşa laf sokuyorsun.
E ama dahası da var.
Ne var?
Gir lafa gir.
Ne Mecnun şöyle. Ne yalan?
Yalan kim ne dediyse ne duyduysam yalan.
Kim ne demiş? Ne duydun ya? Mi? Aa. Gerçekten çok ayıp.
E nasıl oluyormuş?
Çok fenaymış ya.
E Estağfurullah abi.
Hayvanmışım ben. Bayağı bildiğin hayvanmışım. Büyükbaş hayvanmışım. Beni hapse atsınlar, ben güneş yüzü görmeyeyim. Beni toprağın altına gömsünler, bir üstüme toprak atsınlar.
Abi.
Cehennemin dibine gireyim, cayır cayır yanayım daha iyi.
Yavuz abi.
Gerçekten ya ben çok hayvanmışım.
Abim. Abi.
Şimdi anlıyorum yavaş yavaş.
Abi coşma. Coşma, ne oldu anlat bakayım. Derdin nedir?
Mecnun,
Hı.
ben aşık oldum.
Ne oldu abi?
Oğlum aynı duyguyla ikinci kez ben nasıl söyleyeyim onu?
He çok özür dilerim. Tamam.
Ha, ben aşık oldum.
Vay anasını ya. Olaylara gel. Aşık oldun ha. Vay vay. E sen o zaman bayağı efkar şurubu getirmişsin. E açam da içelim o zaman bari bunu.
Aynen. İçelim valla.
Vay anasını ya.
Of.
Şş.
Ha.
Kıskandık mı?
Yok değil.
Şş.
O ne ya? İsmail nerede?
Ne yapacağız İsmail?
Ya, onu da çağırdı.
Sen bir sorma cevap. Hı.
Ya oğlum çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp.
Hı.
Yengen ya.
Ben bir İsmail abi bakayım geleyim o zaman.
Of çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın? Dur geliyorum ben.
Aklından bile geçirme.